Doğru adres.
Bakayım. Silahlılar.
E biz de silahlıyız yenge.
Sen bana sürekli böyle yenge mi diyeceksin?
Oho, sen hala orada mısın ya? Biz çoktan geçtik o level'ı. Ha, rahatsız oluyorsan bir daha demeyeyim. Yenge.
Tamam tamam, al sen şunu. Ben bir içeri sokulup kaç kişi olduklarına bakacağım.
Tamam, beraber gidelim.
Ben buradayım. Bir şey olursa ateş edin.
Haber verelim yani.
Tamam işte ateş edin. Ben hemen gelirim. Başka nasıl haber vereceksiniz?
Keşanlıca'ya geçti o, gel. Gel, anlaşamayız daha fazla.
Ateş edin ateş. Yenge. Ateş et yenge. Yengem benim be. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ölmüş mü?
Yok, yaşıyor. Ama burada bırakamayız.
Tamam. Çaktırmadan taşıyalım. Ayıltır öttürürüz.
Aynen, başka çaremiz yok zaten.
Şşş. Birader bana bak bana. Şşş. Alo. Oğlum nasıl vurduysan adam ayılmıyor ya.
Elim de çok ağır değildir ama.
Hayatımı kurtardım vallahi, sağ ol Keşanlı.
Estağfurullah yenge.
Bu haplar dün saldırıyı gerçekleştirenlerin üstünden çıkanlarla aynı. Kesin doğru yerdeyiz yani.
O zaman ayıltıp konuşturalım şu herifi. Uyan artık uyan. Alo bana bak bana. Uyan lan uyan.
Kardeşim bir saniye dur. Dur bir dakika. Sen çekil şöyle. Bak çivi çiviyi söker demişler.
Sakın bağırmaya kalkma.
Kimsiniz siz?
Elektrik idaresi. Kaçak kullanım varmış, kontrol etmeye geldik.
Nasıl yani?
Patlatayım mı lan bir tane daha?
Kaç kişi var içeride?
En az 15.
Silahlı mı hepsi?
Silahlı tabii.
Bak bak. Marifetmiş gibi.
Yalnız Derman bunun hesabını sizden sorar.
Bekleriz, sorsun. Bizim adresimiz belli.
Türk askerisiniz siz.
Günaydın. Ama senin biraz daha uyuman lazım.
Bugün de pek formundayım aga.
Kesinlikle.
Ben komutanıma haber veriyorum. Komutanım, adamı konuşturduk. İçeriğiyle ilgili bilgi verdi.
Depoda tahmini 10-15 koruma varmış komutanım.
10 ile 15 arasında 5 kişi var Keşanlı.
Doğru komutanım. Ben kişi başı 5 olarak hesapladığım için farkın büyüklüğünü fark edememişim.
Bizi niye çağırdınız oğlum?
E canınız çeker gözünüz kalır komutanım.
Ben çok doluyum. Anca yarısını hallederim.
Tamam, bölüştürmeniz bittiyse girelim mi artık?
Giriyoruz. Karabatak, Keşanlı siz arkadan dolanın. Eylem sen benimle gel. Avcı girişi al. Kimseyi dışarı çıkarmıyoruz. Kimse kaçamayacak.
Merak etmeyin komutanım. Komcamla ben hallederiz.
Ay sen de şu silahın adını değiştir artık. Her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor.
Ana, kıskanmayana bak. Aslan yengem be.
Ne oluyor?
Akşamki bir mevzu komutanım.
Tamam hadi girip sessizce hallediyoruz.
Ne yani şimdi bir de Müfit mi çıktı başımıza?
Demek yaptıkları bütün bu şerefsizlikler bu adamı kaçırmak içindi.
Kim bilir kimin adına çalışıyor.
Yakaladıkları adamın üzerinde komşu bir ülkenin pasaportu çıkmış. Malum şehirde paravan bir sigorta şirketinde çok tehlikeli bir biyolojik silah üzerine çalışıyorlarmış.
Derman bu silahın peşinde demek ki. Yani Medusa denen şey her ne haltsa demek ki bu silaha ihtiyacı var.
Şerefsiz Müfit'e bak sen ya. Bir de bilim adamı olacaksın. Lan git kansere mansere çare bul bari. Senin ne işin var biyolojik silah peşindesin? <laughs> Allah Allah.
Burası Çolak'ın babamın söylediği şirket. Bugün gidip araştıracaktı.
Umarım başı belaya girmemiştir.
Sigorta şirketine gidiyoruz. Derman çoktan yola çıkmış.
Komutanım bu Derman da orada olabilir mi? Yani gittiğimizde.
Aynen. E artık tanışsak iyi olur. Geç bile kaldık.
Yani.
Komutanım destek gelecek miymiş?
Hayır Karabatak. Fazla vaktimiz yok. Komutanım da beklemeyin dedi. Dermanı kaçırabiliriz.
Biz bize yeteriz zaten komutanım. Vallahi çok güzel ekibiz ha. Değil mi yenge?
Bak yine. Ya canım arkadaşım bak benim bir değil iki ismim var. Eylül de, Eylem de ama yani yenge nedir ya hala?
Ya çok karışık işte. Eylem mi Eylül mü diye düşünene kadar yenge en temizi. Hem bizde böyle. Yengeye yenge denir. Bak Bahar yenge, su yenge. Alışacağım bunlara. Değil mi komutanım?
Öyle.
Aferin Keşanlı, aferin.
Ne oldu ya, ne dedik yine?
Ya ben Bahar'la birazcık konuştum da bu arada. Yani daha doğrusu çok kötüydü tabii, tam bahsedemedi yani.
Konu nedir komutanım?
Bahar babasını öldürdüğümü öğrendi avcı. Boşanmak istiyor benden.
Ne diyorsunuz komutanım siz?
Nasıl öğrenir ki?
Önemli mi avcı? Öğrendi işte. Şimdi de boşanmak istiyor.
Komutanım kusura bakmayın ama nasıl boşanmak ister ya? Babası da olsa şerefsiz şerefsizdir. Terörist de teröristtir.
Yani tamam orası öyle de yani ne yapsaydı aslan kocam diye boynuna mı sarılması gerekiyordu illa?
Evet, pisliklerin başıydı o herif. Kaç tane mazlumun kanı var elinde biliyor musun?
Onun arkasından ağlamıyor ki Keşanlı. Bir şerefsiz için günlerce omzumda ağladı. Yüzüne baka baka gerçekleri gizledim ondan. Bunu kabullenemiyor.
Zor komutanım. Zor yani, nasıl söyleyecektiniz ki? Görev namustur, gizlilik esastır.
Bahar da aptal değil. O anlıyor durumu. Ama bence siz onu anlamamaya çalışıyorsunuz inatla.
Ben anlamam. Tamam, Bahar için durum zor. Ama Yavuz komutanım %100 haklı. Ne yapsaydı, vurmasa mıydı o adamı? He? Ya o adam komutanımı vursaydı?
Of ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Keşanlı. Tamam uzatma artık. Olan olmuş zaten.
Hayır benim anlamadığım şu. Bahar o adam için acı çekti. Bütün hayatı boyunca baba diye taptığı adam aşağılık pislik teröristin biri çıktı. Burada savaştığı her şeyin arkasındaki adam o çıktı. Üstüne böyle sevdiği adam bunu ona söylemedi.
Söylemedi çünkü söyleyemezdi. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sen bana görevinle alakalı bir şey söylüyor musun?
Söylemiyorum. Aynı şey mi?
Aynı şey.
Tamam yeter. Bu konu hakkında daha hiçbir şey duymak istemiyorum. Bu Bahar'la benim aramda. Bu konu bir daha açılmayacak, anlaşıldı mı?
Etrafta kimse yok. Fazla sakin.
Plan nedir komutanım?
Etrafı kontrol edelim. Eylem.
Ya kusura bakma. Bugün biraz ileri gittim.
Yani ben de biraz kendimi kaybetmiş olabilirim. Sen de kusura bakma.
Eyvallah.
Ay bir de eylem ne ya? Hiç yakışmadı ağzına, hiç sevmedim.
Hey yengem benim be.
Ben sizin gibi cins insanlar görmedim ya. Yürüyün hadi yürüyün.
Biraz derman avlayalım da neşemiz yerine gelsin.
Katliam yapmış burada.
Hala burada olabilir.
Sigorta şirketine gel. Kim aga bunlar?
Kim olacak? Paralı askerler. Sigorta falan bahane.
Sanki bu cesetleri bilerek dizmiş. İz mi bırakmaya çalışmış, ne yapmış bu manyak herif?
Ekmek kırıntısı bırakır gibi peşinde ceset bırakmış.
Dikkatli olun.
Psikopat herif.
Bu ne ya?
Senin ben mizahını.
Komutanım.
El yazmasını alıp gitmiş.
Komutanım.
11 Haziran 2018 Medusa hatırası.
Şaka mı bu?
Ne yapmaya çalışıyor komutanım bu adam?
Bizim buraya geleceğimizi tahmin ediyordu.
Bize açık mektup bırakmış.
Şehir belli, mekanlar belli, zaman belli. Bir de biyolojik silahları eline geçirirse tamam.
Gerisini birleştirmek zor değil.
Bence burası daha fazla karışmadan çıkalım buradan.
Aynen.
Komutanım, güvenlik kameralarını yok etmiş. Odayı da havaya uçurmuş. Arkasında hiçbir iz bırakmamış.
Bir psikopatımız eksikti.
Buradaydı aga herif. Resmen buradaydı. Ah ulan geç kalmayaydık.
Tamam. Burada işimiz kalmadı. Hadi çıkıyoruz. Nazlı nasıl komutanım?
Şimdi yanına gidiyorum. İstersen sen de gel.
Olur, iyi olur. Bir göreyim.
Beyler biz ne yapıyoruz? Ocak başı mı?
Abi ben ev bakacağım ya.
Bu saatte.
Adama söyledim. Bekleyecekti. Su da merak ediyor.
Buraya mı taşınacak?
Ne yapacak komutanım? Bir ev tutup yaşayacağız işte.
Önce bir düğünü yapsaydınız ya.
Hangi parayla <laughs> nasıl yapacağız bilmiyorum ki abi. İşte bir gideyim de internetten görmüş evi. Bakalım da gönlü olsun.
İyi hadi yürüyün o zaman.
Siz gidin. Ben buralardayım.
Tahir sen de gel.
Ben Ali Haydar komutanımla kalsam?
Hayırdır?
Az konuşuruz dedim komutanım.
İyi hadi.
Ya o değil de. Bu böyle dümdüz kaldı ya. Buna bir lakap bulmadık biz hala.
Ya bunun böyle kabadayı kabadayı konuşması var. Ben seviyorum.
Tamam işte. Kabadayı olsun.
Komando. Komutanım komando olsun.
Komando iyi.
Allah Allah.
Hadi hadi. Oylama yaparız hadi.
Boncuğum ev güzel.
Burada da ebeveyn banyomuz var.
Bak
Ne bebeğin banyosu?
Ebeveyn, ebeveyn.
O ne lan?
Ya yatak odasında ayrı bir banyo işte ya.
Boncuğum bak, ebeveyn banyosu da varmış.
Ya çok güzel. Baksana yatak odası da bayağı genişmiş.
Biz küçükken evin içinde tuvalet yoktu. Hem insan oturduğu yere hacet denir mi ya?
Ne diyorsun Keşanlı ya?
Ya babaannem öyle derdi. Hayatta evin içine tuvalet yaptırmadı.
Balkon var mı?
Balkon var mı?
Var var, olmaz mı? Hem de kocaman balkonumuz var.
Balkon da varmış boncuğum. Gel bakalım. Balkon burası.
Dayıcığım, nedir şimdi buranın günahı?
Şimdi bu ev 2500. Bir kira peşin, 3 kira depozit.
Sadece anahtarı almak için 10.000 lira.
Ne ya? Abi ne yaptın sen ya?
Hayır şimdi Karabayır'da daire mi veriyorsun? Yeniköy'de yalı mı? Ben anlamadım ki.
Öyle demeyin arkadaşlar. Karabayır acayip gelişti. Bildiğiniz gibi değil.
Allah Allah.
Ne kadarmış canım?
2500 lira boncuğum.
Uygun sayılır aslında. İndirim falan yapar değil mi?
Madem askersiniz bir şeyler yaparız. Sizin için en son 2450 olur.
Ne yaptın abicim sen öyle? Bu kadar düşülür mü? Neredeyse bedavaya vereceksin. Sen ne kazanırsın sonra?
Çıkın oğlum çıkın çık çık. Şuna bak. Cin olmadan adam çarpıyor bu ya.
Ya pardon, size ne oluyor? Ben beğendim.
Boncuğum benmiş abi.
Oğlum bak sen çıldırdın mı ya? O paralara biz saray kiralarız lan aylık.
<clears throat> Oğlum senin maaşın kaç para? Bunun elektriği, suyu, faturaları hesaba katmıyor musun sen?
Boncuğum bu biraz pahalı ha.
İyi tamam. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Ben beğenmiştim ama.
Şey yaparız, başka bir yere bakarız bütçemize göre, olur mu? Kusura bakma artık.
Hem hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Hem de benim bulduğum evi beğenmiyorsun.
Hadi hoşça kal.
Oğlum kızın suratını niye kapattın?
Abi saçma sapan konuşmayacak ya. Sen de al beni başına çal.
Tamam be oğlum. Amma surat yaptın ya.
Abi çok mu sert çıkıştım kıza ya?
Çıkacaksın tabii oğlum. Öyle lükse falan alıştırma. Ayağını yorganına göre uzatsın.
Keşanlı. Sen bir sussana. Saçmalamakta üstüne yok ha.
Usta! Bana bir tost daha verir misin? İçinde turşu olmasın, mayonez olsun, mayonez de bol olsun. Pul biber varsa ondan da koy. Böyle güzel bir şey yap hadi.
Bak, şöyle düşün. Kendini kızın yerine koy. Tamam mı? Onun gibi bakmaya çalış yani. Genç kız bu. Tabii ki istekleri olacak. Evin de en güzelini isteyecek. Eşyanın da en güzelini isteyecek. Buzdolabının da en güzelini isteyecek.
Abi isteyecek isteyecek de. Bizim de şartları biliyorsun işte.
Ne varmış oğlum şartlarında? He? Aç mısın, açıkta mısın? Aslan gibi arkanda Türk Silahlı Kuvvetleri var. Sen maaşını almıyor musun?
Abi sen beni yanlış anladın. Benim bir şikayetim yok zaten. Ben şu üniformayı giyebilmek için cebimden para bile veririm.
Tamam da hayatında gerçekleri var yani. İlişkilerin gerçekliği var.
He işte. Ben de onu düşünüyorum. Kızı mutlu edebilecek miyim, edemeyecek miyim? Nasıl yapacağız abi ya?
Adam dediğin karısının gönlünü yapar. Onun gönlünü hoş tutacaksın. Onun güler yüzü için bir dilini iki etmeyeceksin. Bu kadar.
Eyvah eyvah. Ne diyorsun oğlum sen? Kılıbık mı olsun lan adam?
Öküz mü olsun Keşanlı? Ha? Hödük mü olsun? Ya karısının gönlünü yapar, gönlünü hoş tutar dedim. Kötü bir şey söylemedim ben.
Siz bana bakmayın ya. Ben bu işlerden çok anlamıyorum. Sen avcıyı dinle çaylağım. Bu konuda çok bana bakma.
Tamam abi.
Oha! Oğlum yavaş boğulacaksın lan. Yarısını yuttun.
Oğlum ben bunun hepsini aslında bir lokma yerim de bu kadar insan var ayıp olmasın diye şey yaptım ben.
Yok abi. Ben çok çok sert çıkıştım.
Oğlum bak bu konu beni baydı ha. Vallahi baydı, billahi baydı, sıkıldım yeter ya.
Sen söyle Keşanlı. Allah aşkına sen bir konu aç, biz de onu konuşalım. Hadi. Buyur, ne gelecek çok merak ediyorum.
Oğlum açarım açarım da benim açacağım konu operasyon olur. Anlatayım. Yine bir gün dağdayız operasyonda. Tak bir telsiz anonsu. Terörist unsurlar tespit edilmiş. Hop helikopter. Tak intikal. Çatara patara çatara patara.
Tamam da biz sürekli operasyondayız, sürekli dağdayız, oradayız, buradayız, sürekli helikopter. Farkı ne?
Yok abi. Keşanlı abimin içi dağlandı biraz. İşte anılarını hatırladı falan o yüzden.
Operasyon deyince içim dağlanıyor ya. Ya bir de bizim burada ne işimiz var? Allah'ını severseniz. Bizim dağa çıkmamız lazım. Biz dağda mutluyuz, dağda iyiyiz. Çatışmamız lazım orada. Bizim burada ne işimiz var? Kadın meselesi, kız meselesi, evlilikti, mevlilik ya bunlar vallahi billahi. Dağda olmamız lazım bizim ya.
Kesinlikle. Hepimiz dağda olmalıyız. Bizim şehirde ne işimiz var? Eşimizle dostumuzla görüşmeyelim. Sevgilimizi görmeyelim. Omzuna şöyle kafamızı yaslayıp bir muhabbet etmeyelim.
Tabii. Evlenmeyelim, çoluğumuz çocuğumuz olmasın. Değil mi abi?
He, dağdan dağa, çatışmadan çatışmaya. Böyle çamurlara bata çıka, siperlere yata yata, mermileri yaka yaka. Yaşayalım anasını satayım ya.
Hocam bizim hesabı verir misin ya?
Allah abi ya.
Bu yine geçti Keşanlıca'ya. Poligona moligona gidelim, birkaç mermi yaksın, bu sıkıntısı geçsin, darladı beni.
Abi mermi değil. Direkt birkaç şarjör falan yaksın. Anca kurtuluruz banlardan. Vallahi bak.
Ya o değil de bir albüm mü yapsak? Ya fıkı fıkı olunca bir hoşuma gitti. <laughs> He? Vallahi.
Abi arayayım mı ne yapayım? Ha?
Ne kadar hocam bizim hesap?
Hiç yanımda durmayın zaten. Hiç.
Biz senin hep yanındayız.